Atom fiziği alanında en üst düzey binlerce bilim insanı araştırma ve deney yapıyor. Yapılan iş büyük patlamadan bugüne evrenin sırlarını araştırmak, atomu çözmek. Atoma en çok benzeteceğimiz şey saattir. Çekirdek ve çevresinde dönen elektronlar. Şu elementlerin her biri milyarlarca yıldır saat gibi çalışıyor. Bu saat dünyanın en küçük saatlerinden biri. Şimdi bu saati milyonlarca defa küçültelim. Hacim küçüldükçe sanat icra etmek zorlaşır. Şu toplu iğne başında o saatten on beş milyar tane olsun. Peki bilim insanlarının bu saatlerdeki gizemi çözmeleri ne kadar zaman alırdı? En fazla bir iki yıl. Çünkü saatin hareketleri belli. Ama atomlarda eşsiz bir sanat var. Sayısız gizemli hareket var. Atom altı parçacıkları anlamı çözülemeyen yüzlerce bilmeceyle dolu. İşte bu yüzden CERN'de binlerce bilim insanı yetmiş yıldır atomların gizemini çözmeyi bitiremedi. Dünyanın en zeki insanları, binlerce bilim insanı evrenin temelini oluşturan yapı taşındaki sanatı ve gizemi çözmeyi bitiremiyor.